Merhaba OranAnalizTV izleyicileri. Yine her zaman olduğu gibi hızlı bir şekilde yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Söylediğim gibi videoları çok uzun tutmayacağız ve tekrar her videoda olduğu gibi bu aralar söylüyoruz, evde kal. Bu işi de ciddiye al arkadaşlar. Ee, hani çok önemli olmadıkça maskesiz, eldivensiz dışarı çıkmayın. Ee, arkadaşlar e, şu anda tüm hızıyla, yani tüm hızıyla yolumuza devam ediyoruz. Ee, şimdi sizlere iki tane oran şikesi vereceğim. Neden dilimleyiciler burada derseniz, e, burada ilk yarıları koymamıştım dilimleyicileri. Burada ilk yarılarla bu ara çok oran analizleri çıkartacağımız için ilk yarıları da ana sayfamıza ekledik arkadaşlar. Şimdi öncelikle uygulamamızı unutmayın arkadaşlar. Maçlarımız verildi, bugünün maçları. OranAnalizTV yazdığınızda Google Play'den indirebilirsiniz. Ayrıyetten arkadaşlar iOS ve iPhone kullanıcıları için söylüyorum. Ee, iPhone kullanıcıları bizimle Instagram'dan ya da Telegram'dan iletişime geçerek bizim Telegram'daki iOS e, grubumuza gelebilirler arkadaşlar. Excel alamayıp Excel kuponlarını görmek istiyorum diyenler de Excel kupon grubuna gelebilirler. Bunun için iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. Telegram'dan ya da Instagram'dan. Şimdi hemen oran şikelerine geçelim arkadaşlar. Eğer ilk yarı biri, bakın ilk yarı biri sadece işaretli olan ayları görüyorsunuz. Yani üçüncü ayda bugüne kadar. Biz bizim e, prensibimiz arkadaşlar sürekli güncel olan oran şikeleridir. Biz hani geçmişe bağlı yaşayan, geçmişe bağlı oran şikeleriyle uğraşmıyoruz. Sizlere nasıl kazandırabiliriz onu düşünüyoruz. Sıfırdan sıfır ve ikiden iki arkadaşlar. Bu oran şikemiz. Eğer ilk yarı biri üç sıfır beş ve üç on beş ise arkadaşlar bunu üç buçuk altta değerlendirebilirsiniz. Sıfırdan sıfırda değerlendirebilirsiniz. Bakın son zamanlarda açılan tüm maçlar gördüğünüz gibi sıfırdan sıfır gelmiş. Sadece üçüncü aya özel bir şey arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi maç sonucu sıfır değerlendirebilirsiniz. İlk yarı sıfır değerlendirebilirsiniz. Ama maç sonucu sıfır şu anda daha mantıklı gibi gözüküyor. yüzde yetmiş e, maç sonucu sıfırdır arkadaşlar ve sıfırdan sıfır değerlendirebilirsiniz. Açıldığı ligler belli. Burada gördüğünüz gibi. Ancak e, şu anda herhangi bir ligi yok. Tüm liglerde geçerli bir oran şikesi arkadaşlar.
İkinci oran şikemiz ise hemen siliyorum. İkinci oran şikemiz de beş yirmi beş arkadaşlar. İlk yarı birde beş yirmi beşi görürseniz eğer ikiden iki maç sonucu iki oranı düşük olabilir burada. Ama bir doksan beş falan ikiden iki oranı arkadaşlar. Az bir oran değil, bir doksan beş ya da iki açılma ihtimali çok yüksektir. İlk yarı sıfır beş gol üstü değerlendirebilirsiniz. Ee, yine üçüncü ayda açılan tüm maçlar ikiden iki bitmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki oran şikesi verdik. Tekrardan hatırlatıyorum. beş yirmi beş ve arkadaşlar şuna basayım. Hepsini bir arada göstereyim. üç sıfır beş ve üç on beş. İlk yarı birleri arkadaşlar bunlar. Bakın beş yirmi beşi kaldırıyorum hemen. Maç sonucu sıfır. Oynayabilirsiniz. iki, sıfırdan sıfır oynayabilirsiniz. beş yirmi beşe basıp üç sıfır beş ve üç on beşi kaldırıyorum. Bunda da ikiden iki değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi nereden takip edeceğinizi çok iyi biliyorsunuz artık. Fazla söze gerek yok. Hepinize bol şans. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere.